Herkese merhaba. Ben Adıyaman Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi İngiliz Dili ve Edebiyatı öğrencilerinden Zeynep Elmas. Bugün ben ve grup arkadaşlarım kariyer planlaması dersimizin ödevi için akademisyenlik mesleği ile ilgili bir video çekeceğiz. Grup arkadaşlarım İrem Çarpanalı, Esra Köksal, Zehra Babaoğlu ve Ala Mossa'dır. Konuşacağımız konular ise şunlardır. Akademisyenlik nedir? Görev ve sorumlulukları nelerdir? Kariyer basamakları nelerdir? Avantajları, dezavantajları nelerdir? Önemi nedir? Ve en son akademisyen olmak isteyenlere tavsiyeler deyip bitireceğiz. Ee, en sonunda da İngilizce kısımlık bir bölümümüz olacak. Ala arkadaşımız yaptığımız konuşmaların İngilizce bir özeti şeklinde bir konuşma yapıp video, videoyu bitirecek. Ben akademisyenlik nedir deyip başlamak istiyorum. Akademik bir alanda eğitim gören ve bu alanda araştırma yapan, öğrenim görevlerini üstlenen kişilerdir. Akademik çalışmaları sosyal bilimler, doğa bilimler ve fen bilimleri olabilir. Üniversitelerde, yükseköğretim kurumlarında ve araştırma merkezlerinde çalışabilirler. Akademisyenler ne iş yapar? Akademisyenler üniversitede ders verir, makale ve kitap yazar, tez çalışmalarını yürütür, konferanslara katılır ve sunumlar yapar. Şimdi sözü arkadaşıma bırakıyorum.
Merhabalar, ben Esra. Ee, Size akademisyenlikte kariyer basamakları nelerdir? Biraz onlardan bahsedeceğim. İlk olarak araştırma görevlisi, akademik kariyere başlangıç, yüksek lisans veya doktora sürecinde görev alırlar. Derslerde öğretim üyelerine yardımcı olur ve kendi araştırma konularına çalışırlar. Akademik yayın ve projelere katılır, araştırma becerilerini geliştirirler. Ee, İkinci olarak doktor öğretim görevlisi. Doktora diplomasını almış ancak henüz öğretim üyeliği unvanına sahip olmayan kişilerdir. Akademik çalışmalarını derinleştirir, bağımsız araştırmalar yapmaya başlarlar. Ayrıca üniversitelerde ders verebilirler. Ee, Üçüncü olarak doktor öğretim üyesi, akademik unvanını kazanmış ve belirli bir süre ders vermeye ve araştırmaya yapmaya devam eden, genellikle bağımsız araştırmalar yapabilen kişilerdir. Ee, Dördüncü olarak doçent, e, yüksek düzeyde başarıya ulaşmış, bilimsel yeterlik sınavını geçerek ünvan kazanırlar. Genellikle kendi araştırma grubunu oluşturur ve liderlik yaparlar. Akademik alanda daha fazla tanınır, büyük çaplı projelere katılır, e, yönetimsel görevlerde bulunabilirler. E, Son olarak profesörden bahsedeyim. Akademik kariyerinin zirvesine ulaşan, alanında lider konumunda olan ve geniş bir akademik katkı sağlayan öğretim üyesidir. Bu ünvan genellikle uzun yıllar süren başarılı araştırmalar yaparlar ve öğretim deneyi sonucu elde ederler. Teşekkürler.
Ben de size avantajlarından ve dezavantajlarından bahsedeceğim. Avantajlarına bakacak olursak bilimsel özgürlük, yenilikçi ve yaratıcı projeler geliştirmelerine olanak tanır. Esnek ve ayarlanabilir çalışma saati, kendi programlarını ayarlayarak hem ders vermek hem de araştırma yapmak için zaman bulmalarını sağlar. Sürekli öğrenme arzusu, kişisel ve mesleki gelişim açısından büyük bir avantajdır. Meslekle beraber gelen prestij, toplumda saygın bir meslek olarak kabul edilmesi, topluma katkı sağlama hissini güçlendirir. Mesleki alanda kendini güvene alma, uzmanlık alanlarında derin bir bilgiye sahipleri oldukları, derin bilgiye sahip oldukları için kendilerine güven duyarlar. Yüksek düzeyde çevre getirisi, çeşitli konferanslar, seminerler ve araştırma projeleri aracılığıyla geniş bir profesyonel ağ kurma şansı tanır. Kariyer gelişimi, akademik kariyer sürekli olarak yeni fırsatlar sunar. Projeler, yayınlar ve öğretim denemeleri ile akademisyenler kariyerlerinde ilerleme kaydedebilir. Şimdi de dezavantajlarına bakalım. Rekabet içeren iş ortamı. Özellikle araştırma ve yayın yapma konusunda yüksek bir rekabet bulunmaktadır. Başarılı olmak için sürekli çaba göstermeleri lazım. Yanlış anlaşılma korkusu, yazım ve iletişimde fikirlerin yanlış anlaşılma riski her zaman vardır. Kendilerini ifade etmelerini zorlaştırabilir ve yanlış anlaşılmaların nedeniyle itibar kaybı yaşamalarına neden olabilir. İnsanlarla kurulan ilişkilerde zorluklar, akademik çevrede işbirlikleri ve ilişkiler kurmak bazen zorlayıcı olabilir. Farklı görüşler ve rekabetçi ortamlar sağlıklı iletişim ve işbirliği kurmayı zorlaştırabilir. Çalışma yükü, yoğun çalışma yükü ve zaman yönetimi zorluğuna sebep olabilir. Psikolojik stres, yüksek beklentiler, rekabet ve sürekli başarı baskısı olumsuz etkileyebilir. Sürekli kendini yenileme zorluğu, akademik alanda bilgi ve teknolojinin hızla değişmesi nedeniyle kendisini sürekli olarak yenilemeli ve güncel kalmaları gerekmektedir. Sürekli değişmekte olan belirsiz sistem, akademik sistem sürekli olarak değişen politikalar, fonlama ve kaynakları değerlendirme kriteri ile doludur. Bu belirsizlik akademisyenlerin kariyer planlamalarını zorlaştırabilir.
Merhaba, ben Zehra. Bugün akademisyenliğin öneminden bahsedeceğim ve akademisyen olmak isteyenlere tavsiyeler vereceğim. Akademisyenlik modern toplumlarda bilgi üretimi ve paylaşımının merkezinde yer alan hem bireysel hem de toplumsal açıdan oldukça değerli bir meslektir. Akademisyenler bilimsel araştırmalar yoluyla yeni bilgiler üretir, bu bilgileri topluma sunar ve eğitim yoluyla yeni nesillere aktarır. Toplumsal gelişimin sağlanmasında önemli bir rol oynayan akademisyenler, uluslararası işbirlikleri sayesinde evrensel bilimsel çalışmalara katkı sağlar ve global bir perspektif geliştirir. Akademisyenliğin eğitim ve bilgi üretim süreçlerindeki kritik rolü toplumu ileriye taşıyan bir güç olarak görülmesini sağlamaktadır. Akademisyen olmayı hedefleyen bireyler için bu yol sabır ve disiplin gerektiren bir süreçtir.
Bu yolda ilerlemek isteyenlerin öncelikle ilgi duydukları bir alan seçmeleri ve bu alanda derinleşmeleri önemlidir. Lisansüstü eğitime hazırlanmak akademik yolculuğun olmazsa olmaz adımlarından biridir. Akademik çevrelere katılım hem bilgi birikimini arttırmak hem de araştırma ve işbirliği fırsatını değerlendirmek açısından büyük önem taşır. Bunun yanı sıra farklı diller öğrenmek, uluslararası kaynaklara erişim ve akademik iletişim açısından önemli bir avantaj sağlar. Araştırma becerilerini geliştirmek ve eleştirel düşünme yeteneğini arttırmak başarılı bir akademik kariyerin temel taşlarını oluşturur. Aynı zamanda geniş bir bilgi yelpazesine sahip olmak alanında uzmanlaşmayı destekler. Sürekli öğrenme alışkanlığının geliştirilmesi ve güncel kalmak da bu süreçte kritik öneme sahiptir. Bu yolculukta sabır, disiplin ve kararlılık karşılaşabilecek zorlukların üstesinden gelmek için gerekli kişisel özelliklerdir. Akademisyenlik hem bireyin hem de toplumun gelişimine katkı sağlayan anlamlı bir kariyer seçeneğidir.
Hello everyone, I am Ala Musa from Adiyaman University, and I'm here to give you a summary about working in academics. What is it, why is it important, and what does it need in summary? Academic work involves both the pursuit of knowledge and its dissemination and application throughout activities including, but not limited to, research and scholarly activity, teaching, public lectures, conference communications, and et cetera. Some students, after graduating, would want to continue their studies and researches of their major for pursuing a proper job or continue their major's study. But why? You may ask yourself, why should I continue to study more than three or four years? What are the importance and benefits of academic work? What does it differ from schoolwork? The important factors to consider are the exploration and development of the field, working in a better suitable place, self-development as a teacher, and development of critical and analytical thinking. In conclusion, it is important to do self-improvements, new researches to the major, and developing teaching techniques. Probably you are not convinced or encouraged by taking the step, developing yourself and your career, but what does it need? What qualities should I have to be a good professor? What you really need is critical approach, complete the essential years of study, publish papers, have lectures in some universities for practice, complete a dissertation to show your capability, secure a place to work, and continue to publish and work. And don't forget these elements: self-confidence, a clear, understandable voice, patience and hard working, love for the job and the subject you are teaching. Thing to be considered in academic field is that you never stop learning and you never stop working. Thank you for listening to me and my friends, and here are the links if you want to check more.